Buğday tarımı altıncı bölümle karşınızdayız. Kıraç alanlarda topraktaki nemi, düşen yağmuru daha etkin kullanarak verimi nasıl arttırabiliriz? Şimdi bu çok çok önemli bir konu. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Çünkü bizim ülkemizde toprağın altındaki nemi doğru bir şekilde kullanamıyoruz. Toprağın terlemesini engelleyemiyoruz. Engelleyemediğimiz için de verim kayıpları oluyor. Bizleri takip edip, yorum atıp, beğenilerinizi oluşturup YouTube kanalımızı takip ederseniz seviniriz. Şimdi kıraç alanlarda toprakta su tutma kapasitesi nasıl kullanılır? Ekmeden önce keseklerin kırımı, tohumun doğru bir şekilde toprak nemine ekimi, kardeşlenmenin sonundaki su tutumu ve topraktaki mikroorganizmaların arttırma diye dört başlıkta ele alacağız. Şimdi bu başlıklar her biri kendi içerisinde çok çok öneme sahip. Hadi başlıyoruz. Kesekleri olabildiğince en ufak parçalara ayırmamız gerekiyor. Çünkü bu kesekleri diyelim ki bir bardağa, toprakta kesekleri çıkartalım, bardağa koyalım, üstüne su ekleyelim. İçine suyun girmediğini, suyun içine doğru aktif olarak hareket etmediğini görebilirsiniz. Onun yerine kesekleri alalım, parçalayalım, toprağa olabildiğince bardağa dolduralım, İçine su koyalım. Bu da topraktaki nem durumunu size ifade edecektir. Bu da her parçaya doğru bir şekilde e, suyun gitmesini sağlayacaktır. Suyu eğer kesekli toprakta toprağa kesekli bıraktığımız takdirde şöyle bir durum söz konusu olacak. Suyu döktüğümüz zaman yukarıdan aşağıya doğru hızlı bir şekilde iniş yapacaktır. Keseklerin arasına su girmeyecektir. Girmediği için de kökler oralara vardığında herhangi bir suyla karşılaşma durumu olmayacaktır. O yüzden kaynaklı. Şunu yaparken, toprak işlerken olabildiğince keseksiz bir toprak işlemesi yapmamız lazım. Ve şuna dikkat edelim. Dip patlatmayı yaptık. Ondan sonra e, to, o, dip patlatma ilk senenin sonunda eğer yağmur yağışı olmazsa biraz problem yaratabilir. Ama iki veya da üç sene sonra düzenli bir şekilde yaptığımız dip patlatma sonucunda iki veya da üç senenin sonunda dip patlatmalarda şunu fark edeceksiniz. Bitki kökleri daha aşağıya doğru inecek. Doğru bir şekilde bitkinin daha fazla su tutmasını sağlayacak. Ne kadar kök olursa bitki o kadar çok su tutma kapasitesine sahip olacak. O yüzden dolayı ikinci kademede pullukla işlediğimizde pulluk tabakasını oluşturmamak için her sene ayrı derinliklerde pulluk işlemesi yapmamız lazım. Üçüncü kademe, olabildiğince şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Diyelim ki tohum yatağı sıfır ile yirmi santim. O yirmi santimde katiyen keseğin olmaması lazım. Keseğin olmadığı zaman olabildiğince verimli bir yapı meydana gelecek. Ve ekmeden önce merdane çekimi. Şimdi ekmeden önce merdane çekimini yaptığımız zaman topraktan nem kaybı en sıfır noktaya ulaşacaktır. Bu da sonuç itibariyle size şunu sağlayacaktır. Topraktan nem kaçımını en düşük seviyede tutacak. Tohumda ekim nemi. Şimdi burada gördüğünüz beş madde toprak nemini doğru bir şekilde ayarladığımızda bitkinin çimlenmesini çok aktif bir hale getirecektir. Biz burada şunu dikkat etmemiz lazım. Tohumları doğru bir nemde ektiğimiz zaman her biri eşit aynı anda çıkarsa bize şöyle bir faydası olacaktır. Bir, olacak olay şu. Bitkiler eşit dengeli aynı anda çıkım yapacaktır. Bu da bitkinin Topraktan doğru nemi doğru bir şekilde kullanmasını sağlayacak ve yabancı ot problemini, yabancı ot kontrolünü daha uygun bir hale getirecek. Şimdi arkadaşlar ikinci aşamasında hastalık durumunu önleyecektir. En az hastalanmayı sebep olacaktır. üç. Toprağı etkin bir şekilde kapatması sağlanacak. Şimdi buğdayda veya da arpada diyeyim, hububat bitkilerindeki buğday, arpa, çavdar gibi e, kardeşlenmenin sonuna doğru bizim yapmamız gereken, yani kardeşlenmenin tam ortasında bahara doğru şöyle bir durum söz konusu oluyor kıraç alanlarda. Kar, yağmur, fırtına gibi doğal afetlerden sonra topraktaki nem kaybı belli bir seviyeye doğru geliyor. Bu da toprağın kabarmasına sebep oluyor. Eğer biz toprağı bastırmazsak, eğer topraktan nem kaybına izin verirsek hava boşlukları gitgide artıyor toprakta. Bu da ara boşluklardan nemin güneşle buluşmasına ve kaybolmasına sebep oluyor. Peki biz burada ne yapmalıyız? Şuna dikkat etmeliyiz. Merdaneyi çekip ya da bir koyuna yaydırırsak hem kardeşlenmeye hem de toprak yüzeyini bastırmamıza sebep olacak. Toprak yüzeyinde en fazla merdanenin yapacağı baskı alanı bir buçuk santimlik olur. O da bildiğimiz duvar etkisi yaparaktan toprağın altındaki kısma bir set çekecektir. Nem aşağıdan yukarıya doğru gelirken o set tabakasına takılır. Bu da sonuç itibariyle topraktan nemin kaybını en aza düşürür. Ya da koyuna yaydırdığımızda şöyle olur. Koyun her noktada gezerekten yavaş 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 otlar, otladığı noktalarda ve ayaklarının bastığı yerlerde tamamen toprak sıkışmış olur. Bitkinin üst tabakasına zarar gelse bir şey olmaz. Koyun veya da büyükbaş fark etmeksizin kökten çıkartım yapmıyor arkadaşlar. Ben buna İç Anadolu'da çok şahit oldum. Kars'ta da büyükbaşın girdiği arazileri gördüm. Herhangi bir problem yaratmadı. Baskı alanları zaten o kadar fazla olmuyor. Toprağın oturması için çok çok önemli. Şimdi toprak organizmalarını arttırma. Toprak organizmaları nedir? Öncelikle onu konuşalım. Şimdi toprak organizmaları, mikroorganizmalar, yani toprakta bir hayvan dokusu, bitki dokusu, ölü dokuların toprağa karışarak, parçalanarak belli bir seviyeye kadar onları parçalar ve parçaladıktan sonra organik maddeyi meydana getirir. Organik madde de toprağın su tutum kapasitesini en üst noktaya doğru getirir. Toprakta eğer pH yüksek, kireç durumu yüksek, organik madde düşükse bu topraklarda su tutumu meydana gelmez. Bizim halkımızda şöyle bir şey var. Boz toprak kırmızı diye ayırıyorlar ya da kumsal. Şimdi arkadaşlar eğer biz topraktaki organik maddeyi arttırmak istiyorsak mikroorganizma sayısını arttırmamız lazım. Mikroorganizma sayısını nasıl arttırabiliriz derseniz, öncelikle organik gübreleri doğru bir şekilde, yani hayvan gübrelerini doğru bir şekilde yakıldıktan sonra toprağa doğru bir şekilde karıştırılması ve düzenli olarak bol atmayacaksınız. Kademeli olarak her sene atmanız gerekiyor. Ya da biyogaz sistemlerinden çıkan o atıkların doğru bir şekilde fazla toprağa yıpratmadan kademeli olarak her sene parça parça atılmasını öneriyorum. Bu da toprak mikroorganizmaların artmasıyla şu altı noktayı da iyi bir faydasını sağlar.
Toprağın organik maddelerini arttırıyor muyuz? Arttırıyoruz. Toprak yapısını iyileştiriyoruz. Toprak gözeneklerine artmalarına sebep oluyor. Topraktaki kesek durumunu neredeyse ortadan kaldırıyor. Toprakta su tutma kapasitesini arttırıyoruz. Toprak toprak argedaslaşmasını, oluşmalarını önlüyoruz. Toprak tuzluluğunu önlüyoruz. Toprak tuzluluğuna özel bir ayrıntı yapayım. Şimdi toprak tuzluluğu olduğu zaman bitki strese giriyor. Eğer toprak tuzluluğu en az seviyede olursa eğer biz verimliliği o kadar daha çok arttırıyoruz. Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar bizleri beğenip YouTube sayfamıza yorumlarınızı yapmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Her videoda daha da büyüyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.